Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kanalımı göstereceğim. Göstereyim. Hemen durun. Bu benim kanalım. Öncelikle bir şey göstermek istiyorum.
Derman dolusunu ver lan şirketim.
Bu değil. Buradaki abone olmayı unutmayın lütfen ya. Nerede o ya? Heh. Buradan kimmiş bu? Alp selam olsun. Kralsın demiş, eyvallah. Hemen şimdi buraya ikinci kanalımı yazayım. Ama ilk kanal, ilk, ikinci kanalım değil. İlk, ilk, ilk kanalım arkadaşlar. yetmiş iki abone. yetmiş bir gün önce ve altı gün önce paylaştım. yetmiş iki aboneli. İşte böyle ya. Bak burada ikinci kanalımı göstermiştim. Bu kadar arkadaşlar, işte gösterdim. En fazla izlenen videom da şu. Bir dakika. <laughs> Bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İşte görüyorsunuz. İkinci, ikinci kanalım demişim. İlk kanalım. Arkadaşlar bay bay. Like atın ha, unutmayın ha.